Did you know that Diane Kruger was suffering for real during this moment? What is the reason that you possibly missed Tarantino's cameo in the very same scene?
Evet. Şimdi boğmak, boğulmak. Arkadaşlar, boğulmak, senkop yani bayılma, beynin direkt olarak kan almaması, radyal arterlerden kanın beyne gitmemesi. Yani birçoğumuz görüyoruz, boğuluyor hocam, boğuluyor. Sanki nefes yetmiyor, ölüyor. Hayır, nefes yetmemekle alakalı değil bu. Burada kanın beyne gitmemesiyle alakalı. Yani tıbbi terimi senkop. Senkopa girmemek için arkadaşlar, yani bayılma işleminin olmaması için bazı basit hareketler göstereceğim. Kaslı. Bazen sorular oluyor. Çok güçlü bir insan bize bunu yaparsa nasıl kurtulacağız? İşte onları anlatacağız. Arkadaşlar, boğmada önemli olan tek şey şuradaki parmaklardır. Bakın şimdi boğuyor. Dikkat edin parmaklara. Yakından. Evet, bakın bu. Eğer bu sağlanırsa arkadaşlar size, bakın boğulmaya başlarsınız. Yani buradaki parmakların sıkmasından bakın radyal arterleri nasıl sarmalıyor. Kurtulmanız lazım. Eğer 5 saniye ile 10 saniye arasında kurtulmazsanız arkadaşlar büyük sorunlar yaratır. Yani sizi bayıltır, ondan sonra öldürmeye yönelik başlar. Sonra tabii bu nefese de yansır. Şimdi bu baş parmaksız boğmaya çalışıyor. Yani baş parmaklar yok. Baş parmağın neden önemli olduğuna bakıyor. Bakın boğamıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir şey yok. O zaman demek ki biz birinci planda özellikle zayıf olan kadınlarımız bunu yapar. Baş parmakları açmaya çalışacağız. Peki bu baş parmaklar çok güçlü. Nasıl açacağız hocam? Bakıyoruz şimdi. Sıkın hocam. Açmaya çalışıyorum. Sıkın sıkın. Açamıyorum bakın. Çok güçlü çünkü gerçekten. Sık sık sık. Yok yani. Yok. İmkansız yani. Bu baş parmakları bakın buradan açamıyorum. Yok. Sık. Aa, belki yakaladım. Yani çok zor. Peki biz ilk önce bazı videolarımızda arkadaşlar bakacak olursanız statik çalışmalar var ve dinamik çalışmalar var. Statik çalışmalar nedir? İlk önce onu göstereyim. Her videomuzda bunu gösteriyoruz. Bakın açamıyorum. Deminki gibi bakın. O beni boğan baş parmaklar bunlar. Şunlar. Bakın ne yapıyorum? Bakın böyle itiyorum, itiyorum, itiyorum. Şimdi statik yapıyorum bakın. Gördün mü? Statik. Yani baş parmaklara uygulayacağımız şey de bizim statik bir hareket. Bakıyoruz şimdi tekrar. Sıkıyor. Bakın. Tekrar sık sık sık. Bakın gördünüz mü? Hafif açmanıza da gerek yok. Şu baş parmağın aşamasını kurtarıyorsunuz. Şimdi bunu yaparken iki tane etkeniniz var. Bir, göğüs kası. İki, sırt kası. Üç, çene. Çeneyi kapadığınız andan itibaren ve o iki kası kullandığınızda ne kadar güçlü olursa olsun çene 600 ile 1 ton arası basıyor düşünün. Ve o boğma işleminden kurtulursunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Bakın sık hocam. Sık.
Gördünüz mü? Hatta çeneyle bazen demiri böyle kıran, demiri eğen insanlar var. Kıran diyorum, eğen insanlar var arkadaşlar. O kadar güçlüdür esasında boyun kasları. O kadar zayıf bir şey değil. Ama onu güçlü yapan dediğim gibi çenedir arkadaşlar. Haydi çeneyi. Bakın burada. Çene. 2. Sırt kası ve diğeri. Bakın. Bakın hareket bu. Buradan bak. Bu değil. Ne yapıyorum? Ha, direkt olarak boğaza geliyor. Bam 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 bam. Evet. Alıştırmayı yapıyoruz bakın. Evet. Peki unsur. Adam açtık devam ediyor. Bunun devam etmemesi lazım. Tekrar geldik. Açtım tekrar hocam boğmaya başladı. Hop tekrar bağladım. Ne yapıyorum? O zaman atakla defans bir arada olacak. Atağım ne olacak? Diz. Yani gronaria aynı anda. Tekrar bakıyoruz. Bakın ne yaptım? Aynı zamanda bunun kafası bana yaklaşırsa benim kafama gelir. Direkt olarak burnu kırılabilir arkadaşlar. Yani kafanızı öne aldığınızda suratınızı da korumuş olursunuz. Tekrar yapıyorum. Çok basit. Sırt kası paralel ve bakın burada önemli olan ne? Aynı zamanda tekrar vücudumuzla birlikte o kütleyi çeneyi kullanmamız lazım. Bakıyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Şu değil. Ne yapıyorum? Vücudumuzla birlikte iniyoruz. Sık sık hocam güçlü bir şekilde bakın. Aynı zamanda hasarı verdiğimiz anda sağa bak, sola bak ve mümkün olduğu kadar kaç. Demek ki bir kere uyguluyoruz. Hocamıza bakıyoruz. Sıkıyorum. Bakın hemen anında ne yaptı? Vurdu, devam ediyor, devam ediyor. Bakın dikkatinizi çekerse hocamız elimin bir tanesini ne yaptı? Çekmedi, atmadı. Hatta tuttuğu yönden üstüne bastırdı. Bu özellikle kız kavgaları şeklinde bir saç çekmede göstermiştim. Yani çekilen saçı asla eli çekmeyin, ne yapın? Bastırın üstüne. Bakın ne yapıyor hocamız? Dikkat edin bakın ele. Bakın bırakmıyor. Çünkü ben bastırdıkça o da bastırıyor esasında. Esasında güç onda. Bakın atmıyor. Şimdi devam ediyor. Bakın ne oluyor? Elim orada takılı olduğu için hasar daha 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 çoğalıyor. Haliyle siz boğdu. Bakın ne yaptım? Kapadım. Bakın bırakmayın. Açmaya çalışmayın. O parmaktan kurtuldunuz. Devam, devam ve devam ve devam ve devam. Yani muhakkak muhakkak ne yapmayın arkadaşlar? Oradaki o baskı noktasını bırakmayın. Mümkün olduğu kadar üstüne bastırın. Problem değil. Onun gücünden de ne yapmış olursunuz? Faydalanmış olursunuz. Peki sizi önden boğdu ama bir de arkadan boğma var. Yandan boğma var. Bakın arkadan boğuyor şimdi. Oturduk sandalyedeyiz. Ne yaptık? Mümkün olduğu kadar haberimiz yok. Araba koltuğundan veya senaryoyu siz yapabilirsiniz. Arkadan başlıyor hocam. Boğmaya başlıyor. Bakın. Çeneyi kapatıyorum ama yine de olmuyor çünkü enseme zarar verecek. Buradaki ne önemliydi arkadaşlar?
Baş parmak. Bakın baş parmak. Sıkın hocam. Hop, baş parmak burada. Oturduğum yer sandalye olabilir veya herhangi bir şey olabilir. Bakın şimdi baş parmağa bakın. Görüyor musunuz eli? Nasıl tutuyorum baş parmağı? Tuttum. Buradan da tuttum. Bakın baş parmağı. Birini bırakmıyorum. Diğerini ne yapıyorum arkadaşlar? İndiriyorum bakın. Şuradan, buradan indirdim. İndirirken de aynı anda kasığa vur, dirseğini vur, kaç. Burada sizden çok komplike bir hareket beklemiyorum. Öyle vur, kaç, şu. Önemli olan baş parmağı kurtarmakla siz ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Hayatınız kurtulmuş olur. Bakın. Oturdum. Aniden geldi. Başla hocam, boğmaya başla. Bak, bak, hop, hop, bam. Bakın nasıl indi. Çünkü güç aşağı doğru. Bastır hocam bak. Güç aşağı doğru. Siz de bu baş parmakları tuttuğunuz andan itibaren bakın çekti. Diğerini bırakmıyorsunuz. Çünkü niye? Kası vur, vur. Ondan sonra bırak ve kurtul. Yani buradaki problem nedir arkadaşlar? Yine söylüyorum, baş parmak. Yandan geldi bakın. Ve boğmaya başlıyor sizi. Başla hocam. Bakın baş parmağa dikkat edin. Bastır bastır. Hop, çeneyi kapadım. Hop. Bakın artık bitti. Kontrol bende. Tekrar. Bastır hocam. Hop. Kontrol bende. Devam. Vur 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 vur. Bırakma. İnanın arkadaşınıza, eşinize sıktırın. Siz çenenizi kapatıp baş parmağı otomatikman kilitlediğiniz andan itibaren o boğma işlemi nedir? Geçersiz kılınacaktır. Boğma işleminde bir, panik yapmayın arkadaşlar. Panik durumu çok önemli. Neden? Panik olduğunuz andan itibaren nefesiniz azalır. Daha hızlı, daha hızlı nefes alırsınız. Bu şekilde haliyle korkuya girersiniz. O korku aşaması da sizin kilitlenmenizi sağlar. Böylelikle hasar daha büyük olur. Bu nedenden dolayı otomatikman o panikten çıkmayı düşünün. O panikten çıkma da işte farkındalıkla olur. Sürekli geri beslemenizde ya biri beni boğarsa ne yapar? Yani aklınızdan lütfen beni izleyen arkadaşlarınız şunu düşünsün. Ya arabadasınız. Bir anda hatta böyle bir benim öğrencim var. Nilüfer diye bir öğrencim vardı. İşte Amerika'da ev bakmaya gidiyor. Bakmaya giderken bir anda yanındaki emlakçı bunun gırtlağına sarılıyor. Bu da araba sürüyor. Bir anda boğuluyordum hocam diyor. Ve onun için geldi bende de. Düşün, boğmaya çalışıyor. Bir anda bu sürpriz bir işti. Bir anda başlar. Ve siz kendinize şu soru sorun. O bir anda boğulduğunuz an siz ne yaparsınız? İşte orada şu baş parmakları kullanacaksınız arkadaşlar. Baş parmakları unutmayın lütfen. Ve statik hareketlerinizi lütfen sürekli yapın. Çok basit hareketler bunlar. Hemen yanınızdaki kardeşinize, arkadaşınıza, birbirinize deneyin. Hatta 3 sene, hatta 4 sene önce bir kızcağız müzisyen Galata'da yaşıyor. Hırsızın bir tanesi merdivenlerden giriyor. Kız görüyor karşısında. Yani Gırtlağına sarılıyor. Göz göre göre kız halbuki o baş parmağı bir bilse şöyle bir atsa, orada bir bağırsa feryadı figan herkes yardıma gelecek. Ama yapamıyor ve kız bütün o emekler, o eğitimler hepsi boşa çıkıp ne yapıyor? Hayatına veda ediyor. Yani orada son buluyor. Haliyle de dediğim gibi hayat ufacık distanslarla böyle kaplıdır. O distanslar arkadaşlar sizi hayatta bırakacak bazı becerilerdir. O beceriler dediğim gibi sadece okumak, para kazanmak, işte nedir? İyi bir sanat, iyi bir iş. Tamam, güzel. Peki sizi hayatta bırakacak bazı şeyler nedir arkadaşlar? İşte bir arabanın tekerini bazen siz değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. İşte nedir arkadaşlar? Bir anda boğazınıza biri sizi boğduğunda kurtulmak zorunda kalabilirsiniz. Bir anda bıçak çıkabilir araba kullanırken karşınıza kavga. Ne yapabilirsiniz? Bunun gibi olayları her zaman düşünün ve kendinize bir farkındalık oluşturun. Evet, teşekkürler.